Bir bakayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bir sürü oyun oynayacağız. Arkadaşlar şimdi öncelikle size bir oyun göstereceğim. Piksel oyunu sevenlere.
Hı?
Bakın arkadaşlar. Şimdi şu oyun çok güzel. Bakın şu. Arkadaşlar bakın böyle şeyler var. Mesela bir tane girelim. Bakın ilk önce Poco'yu şuraya yapıyorsunuz. Piksel boyama arkadaşlar. Mesela Poco'yu bir tane yapalım. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu bitirdim. Bakın arkadaşlar işte böyle bir oyun. Mesela diğerine geçelim. Mesela böyle de var. Bak arkadaşlar burada hepsini gösteriyor. Hepsi bir arada. Mesela burada her şey var bakın. Burada her şeyi gösteriyor. Burada skinleri gösteriyor. Burada karakterleri. Burada böyle ne desem bilemiyorum. Burada da böyle gerçek uyduruk şeyler gösteriyor işte. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuz. Brawl Stars herkes biliyor, onu göstermeme gerek yok. Bu simülatör.
Ne?
Arkadaşlar bu simülatör zaman alır. Bence de zaman alır. Ama yine de oynayalım bence. Ama ilk araba oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar bu da güzel bir araba oyunu. Bakın.
Şimdi bu senin adı ne?
Hı. Bilmem.
Bilmiyor musun? 3 3 bak 1 2 3.
Evet arkadaşlar bu da böyle bir oyun. Bakın burada arabalar var işte şöyle.
Arkadaşlar.
Ya. Evet arkadaşlar bakın. Burada böyle para kazanarak topladığınız arabalar var. Normal bir araba oyunu gibi gözüküyor ama değil. Mesela ben şurada şuraya kadar bütün arabaları aldım buraya kadar. Şimdi arkadaşlar Drive'ye basıyorsunuz. Süre mode. Böyle açılıyor.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar şurada rampalar var. Normal bir araba oyunu gibi bu rampalar. Ama arkadaşlar mesela geliyorsunuz. Şurada göstergesi var ya. Şuraya bakalım ne yazıyor şurada. Göremiyorum. Evet. Bakın 70, bak şurada arkadaşlar 70 yazınca bakın arkadaşlar oradan atlıyorsunuz, geçiyorsunuz oradan sonra size oradaki sayan yazı kadar para veriyor. Bakın. Geçtim. Bakın gördünüz mü? 71 GP ile geçtim. İşte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bazı modlar var. Mesela bir tane daha şurada var da uğraşmak istemiyorum şundan. Şuradaki arkadaşlar şu mavi şeyler şey bak şöyle start'a basıyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle gidiyorsunuz. Git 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 git. Şunları takip ediyorsunuz. Ama drift çekeceksiniz. Arkadaşlar ben bu bug'ı biliyorum. Bug'ı ne biliyor musunuz bunu? Söyleyeyim mi size? Bakın. Bakın normalde böyle drift olmuyor. Arkadaşlar mesela şuradan geçtim ya, hemen drift çekmeye başlayacağız. Bakın drift çekiyoruz. Para geldi işte. Normalde de şimdi buradan çıkacağım. Siz bunu hepsini oynayın ama ben videodayım diye şu anda oynamayacağım. Şuradan çıkalım. Geçtim. Arkadaşlar şimdi oradan çıktım. Herhalde diye biliyorum. Aynen çıkmışım. Bu normal hayatta da oluyor bakın. Şurada drift çektikçe para kazanıyorsunuz. 20 geçince. Veya bir yerden atlayınca mesela gidelim şuradan. Bakın şuradan atlayalım bir. Bakın para geldi. Gördünüz mü? 512 lira kazandık. İşte burada arkadaşlar tamir ediyorsunuz. Ondan sonra diyelim mesela böyle ters kaldınız. Böyle basıp tekrar düzelebilirsiniz. Böyle oluyor arkadaşlar, en fazla bu kadar oluyor. İşte böyle. Şimdi başka bir oyunumuza geçelim arkadaşlar. Drum Bus Simülatör'e geçelim.
Arkadaş durun, açılmasını bekleyelim.
Ha, otobüs oyunu bu. İşte vurdum.
Ya şunu çekin arka.
Şu an böyle Legonu bozdum. Bilmeden.
Bu ne ya? Hadi gir.
Şu an bilmeden Legonu bozdum.
Ya ha, arkadaşlar bu arada 7 güne kadar, 7 günün sonunda bu kadar veriyor size. Yuh. Arkadaşlar şuna girmeyin. Orada para yatırmak zorundasınız. Hediye veriyor arkadaşlar bazen size bundan. Mesela girelim hemen. Şurada şey var. Terminal var. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ülke zaten bir tane var. Bende iki tane var. Şuradaki altınız yeterse bir sürü ülke alın. Mesela benim yetiyor, alacağım. Canım çok istedi almak. Neye alayım? Yorumları yazın ki alacağım arkadaşlar. Avustralya'ya kadar alamıyorum. Maalesef.
Direktör. Çıkış.
Hangisini alayım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten Türkiye var. Azerbaycan'ın ülkeleri yok bende. Şehirde zaten bir tane, başka da yok.
Çık işte mi?
Ofis mi açmam lazım ya? Ondan sonra şehir seçeceğim. Yuh be. Abi nasıl giriliyordu lan? Oyuna o kadar süredir girmiyorum ki.
Oh, acaba bugün sen beni yenemezsin.
Ya nasıl gireceğim? Hı. Ofis açmadım mı ki ben ya? Şirketim.
Reklamı çıkışına.
Yok, her şey yerinde. Neyse arkadaşlar ben gireyim. Başlayacağım. Arkadaşlar ben yanlış yere girmişim. Bayağı bir özür dilerim. Seferlere basacağız. Ben gitmişim. Terminale basıyorum. Neyse onayla. 50 TL. Bir dakika abi. Şimdi yemek falan seçmedik. Bir şey olur mu ki acaba? Girelim seferlere. Ha bakın. İlk önce şunu seçelim yemeği. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane şu, bir tane de şunu alacağım. Tamam neyse bir tane de içecek alalım. Öyle. Bir saati ayarlamadım. Saat falan ayarlayalım. Neyse arkadaşlar. Şunu da ayarlayalım. Alalım işte. Neyse boş verin şunu. Şunu alalım. Neyse şimdi onaylayıp yolculuğu.
Aferin.
Başlayalım yolculuğa. Arkadaşlar ben şurada herkes gelince göstereceğim. Arkadaşlar 2 saniye kaldı. Bir başlıyor. Bakın arkadaşlar 1,5 kaldı. Ay 1,5 değil de 1K yaptım. Yani 1000 lira falan herhalde oluyor. Bilmiyorum işte o konuları hiç demedik.
Bunlar.
Aa, hadi açıl ya. Çok bakın. Hadi açsana be kardeş. Mesela açılınca göster. Arkadaşlar şunu ellemeyin. Bak bu D ileri oluyor. İlk başlatalım da bakalım.
Öldürdüm.
Şundan
Allah araba öldürür.
şunu açalım. Neyse bunu açmama gerek yok da. Neyse. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bir de arkadaşlar bakın şu sesi duyacağız. Dur bakın. Bakın arkadaşlar sese bakın. Bakın arkadaşlar sese bakın. İyi dinleyin. Duydunuz mu? Çok bayılıyorum bu sese. Arkadaşlar ben yolculuğumu bitireyim. İşte böyle. Böyle yolcu alıyorsunuz.
Şöyle geri vitese takalım. Allah tövbe tövbe. Teyzeyi çarpıyordu.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Leş gibi park ettim ama olsun.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar şundan şunu açıyorsunuz işte.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Buraya atla, boş ver. Buradaki atlaya basın. Bayağı bir uzun sürüyor. Bakın hızlı hızlı gidiyor. Dim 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 dim. Hadi gidin hadi hadi. Hadi hadi.
Neden sen de?
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar bu çok uzun sürecek yolculuk. O yüzden ben buraya
Arkana bak.
arkadaşlar başka bir oyuna geçelim diyeceğim. De kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş.
Arkana bak.
Drum Lego var arkadaşlar. Onu göstermeme gerek yok.
Neden?
İşte arkadaşlar böyle böyle bir sürü oyun var işte. Bunlar da benim önerdiklerim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve.